Biz dünya işlerinde mücadele ederken üzerimizdeki imkanları zorlarız da ahiret için mücadele ederken imkanlarımızın çoğunu inkar ederiz. Bir tüccar yoktur sermayesi kadar çalışıp da borçlanmayan, krediyle mal almayan, böyle bir tüccar yoktur. Herkes borçlanarak daha çok iş yapmak ister. Ama Allah için çalışırken kimse şartlarını böyle zorlamaz. Olan nimetinde, olan imkanların da çoğunu nefsine yontarak inkar eder. Halbuki alemi kül olan Allahu Azimüşşan bizi ahirette dünya işlerinde gösterdiğimiz dirayetle mizan eder. Ummayalım ki ya Rabbi düşünemedim, ya Rabbi anlayamadım, ya Rabbi ben o kadar cesur değildim derim. O kadar akıllı değildim derim. Dünya menfaatine taalluk eden işlerde ne kadar cesuruz, ne kadar gayretliyiz, ne kadar anlayışlıyız, onları önümüze koyar da bak der, sen dünya menfaatine taalluk ettiği zaman ne kadar gayretliydin. Bir meslek elde etmek için 10 sene mücadele ettin, dirsek çürüttün. Benim rızam senin bir meslek elde etmen kadar ehemmiyetli değil miydi? Hayatının kaçta kaçını benim rızamı kazanmaya tahsil ettin. Halbuki bütün bu nimetleri sana veren bendim.